Günaydın.
Günaydın. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi uyudun mu?
Ne haber Hakan abi?
Günaydın. <laughs> İyi uyudun mu?
Evet, ya biraz sallandım ama uyudum.
Beşik gibi uyusaydın artık.
Onu da pazarlayacak ama korkusuna fazla şeyine sahip.
Günaydın çocuklar. Günaydın Siko. Anneş, girdin mi denize?
Girdim, sabah çok güzeldi.
Bak ben
Harikaydı deniz.
Ama çok soğuk, ben giremedim.
Hayır, hiç soğuk değildi. Hemen iki dakikada alışıyorsun.
Ben biraz ısınayım, öyle gireceğim. Kahvaltıdan sonra şimdi kahve içeyim bir.
Tamam, sen bir ayıl ondan sonra.
Evet.
Valla bir sabah yüzmesi
Ha, o sepeti
Ama
yaparız.
nasıl yapayım ben ya?
yola çıkacağız galiba.
Onun içindekiler temizlenmez ya.
Şimdi yola çıkacağız değil mi kaptan amca?
Sen amcan sayıyorum tabii, ben senin belki babandan bile büyüğüm yani tabii.
<laughs>
Şimdi nereye gidiyoruz? Gidiyor muyuz?
Çökertmeye gideceğiz.
Bir saat falan sürer bu.
Ha.
Bir çökertmeyi görürsünüz, sonra geliriz Molla İbrahim'de yatarız akşam.
Ha.
Sakin.
Bir kere girip dalıp çıksam mı acaba?
Hadi hadi ne
Serinlemek için.
Hadi.
bekliyorsunuz ya?
Hadi gideceğiz hadi.
Ha evet, değil mi? Ha. Ne yapıyorsun şimdi?
Piçoluk.
Erken uyanırsan.
Benimki biraz piçoluk ama. <laughs> Evet arkadaşlar, yattaki ikinci günümüzden merhaba. Kahvaltımızı ettik bir yandan. Kaptanımız açıldı. Neresiydi orası? Çökertme. Heh, çökertmeye doğru gidiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Güzel bir koya gidiyormuşuz yine böyle. Daha da Bodrum'dan uzaklaşıyoruz tabii. İki gecemiz daha var burada. İlk gece keyifliydi. Böyle bir beşte bir uyandım gerçi gece, böyle biraz salladı sabah serinliğinde falan. Tabii alışkın değiliz yani gemilerde, yatlarda yaşamaya. Ama keyifli, çok keyifli geçiyor tatilimiz. Umarım aynı keyifle devam eder. Şimdi güverteye çıkalım. Gel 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 gel.
Dur, ekmeklerimizi tazeleriz. Taze yemiş varsa alırız gideriz. Olur mu?
Oo, gelmişiz bile. Kiloş.
Efendim canım.
Ne yapıyorsun?
İyi dur, gözlüğümü takayım, bakamıyorum. Çökertmeden çıktım da Halil'im.
Şarkısı bile var değil mi?
Aman başım selamet. Çökertmeden çıktım da Halil'im. Aman başım.
Tamam tamam. Hadi görüşürüz. Yani gerçekten ülkemiz cennet bence. Arkadaşlar bu İngiltere'de denize girelim diye böyle sınırlı sayıda gün biliyorsunuz böyle şey oluyor, sıcak oluyor. O güzel havalardan birinde biz mesela Londra'ya yakın yine böyle bir sahil kasabasına gitmiştik. Biliyorsunuz bayağı bir turumuz var zaten oralarda. O videolardan birinde gittiğimiz yerde git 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 yürü yürü yürü. Yani şu karadan belki şu an bulunduğumuz yere kadar yürümeme rağmen böyle bileğime kadar hala <laughs> su geliyordu ve balçık dolu. Yani şu denizi görünce orayla karşılaştırmak inanılmaz bir şey. Gerçekten cennette yaşıyorlar burada. Hatta bakın şurada yaşayanlar falan. Yani keşke ben de orada yaşasaydım. Ne güzel olurdu dağda. Ah, zinciri atıyoruz.
Evet, zincir atıyorlar.
Demir atıyoruz şimdi buraya.
Demir attım yalnızlığa. Atılıyor şu an.
Şu an demir atıyoruz. Demir attım limana. Evet.
Evet abi.
Çekiyor mu?
Çekiyorum.
Bir turdayız şimdi. Onu hayal edin çocuklar. Balık avına gidiyoruz. Tamam mı?
Hadi el sallayın. <laughs> Evet, ekmek almaya gidiyoruz karaya. Buradan taze ekmek.
Ama en güzelini, en güzelini dondurma alacağız.
Aynen.
Değil mi?
<laughs> Bir dakika. Siz burada bekleyin çünkü maskemiz yok.
Sen nereye geldin?
Maskemiz yok. Evet arkadaşlar, geldik ekmeğimizi almaya. De ne alacak kaptan amca size?
Dondurma.
Vay be, ne şanslısınız ha. Kaptan amca seviyor sizi ha. Bu arada Vasilika çökertmenin eski adıymış. Kaptan amca çocuklara ısmarlayacağım dediydi ama bana da görünce dayanamadı. <laughs> Bana da ısmarladı dondurmayı. Şimdi sahilde gidiyoruz. Onu bekleyeceğiz. Çökertme ne güzel bir yermiş ya. Kaptan amca bize incir de bulmuş böyle. Bu cimcime de geldi bizimle şimdi dönüşte. Gül de bu arada dünkü videolarımızı ayarlıyor. Yavrum tatilde bile çalışıyor, görüyorsunuz.
İkinci videomuz mu?
Bu ikinci günümüz tabii ki, ikinci bir video yapacağız yani.
İkinci, yani ikinci günümüz.
Planlamadık. Belki bu video ikinci video olur. Belki birinci video da olur. Ama bakacağız. Aynen. Güzel.
Çünkü sürekli çekemiyoruz, unutuyoruz.
E, tabii biz de tatildeyiz yani. Maruz, mazur, ma neydi lan? Yine bak, yine karıştırdım. Bu videoda da karıştırdım.
E yine öğrenemedim mi ne olduğunu?
<laughs> Yine hala öğrenemedim o günden beri.
Mazur. Abla ma ne denir?
Mazur görün artık.
Ma
Mazur, makul, makul. <laughs> Mahrur görün bizi artık.
Mahrur görün artık.
Bizi böyle görün. Çocuklar hemen atladı tabii ki denize, gördüğünüz gibi. Oo, bu sefer de çok güzel bir koya geldik. Ama bu sefer yalnız değiliz tabii. Başka tekneler de var.
Ama burası bayağı güzelmiş.
Ama güzel görünüyor bayağı deniz.
Evet, şimdi size tekneyi gezdireyim mi?
Gezdir hadi bize, tekneyi gezdir Güloş.
Evet, burası arka güverte.
Arka güvertedeyiz aynen.
Burası arka güverte mi denir buna? Ne denir buraya?
Kıç kıç.
Burası teknenin kıçı.
Aynen.
Burası teknenin kıçı.
Gıcı gıcı.
Burası teknenin burnu.
Aynen.
Burası şeyimiz.
Dümen kontrol alanı.
Böyle iskele, böyle sancak.
<laughs>
İskele sancak, patlıyor herkes.
Aynen. Şimdi de aşağıları gösterelim. Burası da barımız. Var burada da eşyalarımız depolu.
Kameraya gidelim mi?
Hadi kameraya.
Bizim kamera en güzeli.
Tabii ki. Ama en düzensizi.
Bayağı güzel ama.
<laughs> Bayağı güzel ama çok kirli ve kirli değil de şey yani dağınık dağınık.
Ay kirli değil ya. Şurayı göstermek istiyorum ya.
Evet, denize karşı uyumamız çok efsane gerçekten de.
Evet. Gece biraz korktum denize düşeceğim diye. Belki ben buna sığmam. Ay düşmem de.
Bana da telefonumu alıyorum gece. Diyor ki aman aman telefonun düşer oradan, sakın oraya koyma telefonunu. Geliyor yanına böyle sokuşturuyor, yattı, yastığın altına sokuşturuyor falan bu taraf. Ya diyorum düşmez oradan telefonum, salak mıyım ben?
Düşer, bakar mısın? Yanında duruyor.
Abi saat.
Uyku sersemi düşürürsün.
Banyomuz da çok güzel. Ben gösterdim dün.
Ben gösterdim.
Ablanın odayı da gösterdim hatta ama.
Onların oda daha geniş sanki.
Onların oda daha geniş, o dedi çocuklu oda dedi, o yüzden öyle dedi.
Aynen.
Ama böyle insana alışkanlık yapıyor gerçekten ya. Böyle sallana sallana böyle beşik gibi uyuyorsun. Çok hoşuma gitti benim o açıdan. Yani inşallah ileride bizim de böyle bir teknemiz olur mu Güloş? Ne dersin?
İnşallah, neden olmasın?
Valla gelelim Türkiye'ye, böyle altı ay teknede takılalım. Sonra gidelim İngiltere'de altı ay İngiltere'de takılalım. Ne güzel olmaz mı? Ama çünkü İngiltere'yi de seviyorum ya. Çünkü
Altı ay denizde canım sıkılır be.
yok be, yaz güneş kum böyle altı ay. Of ne güzel takılırız valla.
Hı.
Ya İngiltere'yi de seviyorum. Orası da evimiz oldu artık. Ben beş senedir oradayım. Hani orada bir evimiz var falan. Arıyorum yani. Hani dönmediğim zaman Türkiye'den biraz uzun kaldığınız zaman. Hatta arkadaşlar on beş günü geçirirseniz Türkiye'de bir daha dönünce biraz alışmak zaman alıyor. Yani bir, bir hafta on gün böyle kendinize gelemiyorsunuz, bu tatilin etkisinde kal- Tatil güzel geçiyor.
Ay, benim uykum geldi ya. Bir denize girip çıkıp öğle uykusuna yatalım mı?
Hadi denize girelim. Evet evet denize girelim, güneşlenelim sonra hadi.
Evet, uyuyalım ama.
Aynen.
Tamam.
Dur bir Asil'e bakayım. Ay. Ay. Zorla çıktım ya. Çıkamıyordum.
Çok güzel burası.
Ay sen teknenin en rahat yerini bulmuşsun teyzeciğim ya.
Senin de buraya gelmen lazım.
Evet, yanına gelebilirim.
Gel. Çok rahat değil mi?
Oh, çok rahatmış Asil ya. Biraz muhabbet etmek ister misin vlogumuza?
Evet.
Herkes senin cupcake izlemiş, biliyor musun?
Vay.
Tarifini çok güzel verdi Asil diyorlar.
Arkadaşlar güzel değil mi ya arkadaşlar?
Evet, herkes çok...
Bence de güzeldi. Arkadaşlar onu onu bir daha bulup izleyin, tamam mı arkadaşlar? O zaman like atmadıysanız arkadaşlar, like atmayı unuttuysanız o zaman bir daha bulursanız bir sekiz like atın bak. sekiz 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 atılmayacak enerjideyseniz yüz de olur, yüz de olur be, yüz de olur.
Tamam, olur. Ama bu videoda like atsınlar değil mi?
Evet, bu videoda bir, bin like gelsin arkadaşlar, bin like.
Evet.
Bakın tabağa çıktık şu anda, teknenin tabağındayız.
Evet, sizin için daha neler yapalım değil mi yani? Tabana çık, tavana çıktık. Daha ne yapalım?
Evet.
Bir like atıverin artık.
Evet, bir like atıverin.
Tamam. Harika. Teşekkür ederim Asil. Desteklerin için.
Yani tabii cupcake'leri yaptık. Teyzoş, biz de dinlerler.
Heh. Evet. O kadar onlara cupcake yapmayı öğrettin yani.
Evet.
Seni bence dinlerler. Haklısın. O zaman ben gidiyorum. Biraz da Çağlar'ı çekeyim. Olur mu? Tamam. Hadi görüşürüz. Çağlar!
Ben balıkçı dayıyım, dayıyım, dayıyım. Ben balıkçı dayıyım. Hey balıkçı. Ben balık... Ne tutayım sana? Çupra mı tutayım? Sazan mı tutayım?
Sazan ne arar burada Allah sen?
Aha bak. Bak bak tık tık oldu. Aha aha.
Geliyor mu?
Sanki bir şey tık tık etti ya.
Hadi.
Yine karavana.
Ben şey istiyorum, levrek.
Levrek istiyorsun öyle mi?
Evet. Lütfen.
Hemen tutayım hayatım sana levrek.
Hadi.
Bak yemlerimi yiyorlar, görüyor musun? Bir şey yok sonunda ama yine de.
Oltayı atarken diyeceksin ki attım ağzına gitsin kara boğazıma.
Vay, sen bu işi biliyorsun.
<laughs>
Attım ağzına girsin kara boğazına gari. Hop.
Evet. Şimdi takıyoruz. Boşluğu alıyoruz. Bekliyoruz. Böyle bir saat bekleyeceğiz gari.
Tamam. Sana kolay gelsin.
Ben, ben bir iki balık tutar gelirim, akşam yemeğinde yeriz.
Ya. Tamam. <laughs> Tamam. Aşure. Anneciğim eline sağlık. Aşkış.
Ha.
Aşure getirdim. Ne yapıyorsun? Yer değiştirmişsin.
Evet.
Yok mu orada balık?
Oradan olmuyor.
Hmm.
Aha bak. Vallahi ben pes ettim gari. Yakalayamıyorum yani. Bak kaç saattir uğraşıyorum. Yandım sıcakta.
Babama devrettik.
Evet.
Hallederiz.
Baba bugün kaç tane yakaladın?
Vallahi babam.
İki tane çupra yakaladım. Birisi Asil'in, birisi senin.
Oh.
Ha.
Bir daha gelirse benim olacak inşallah. <laughs> Çupra ben çok severim ya.
Çupra ben sevmem ya.
En sevdiğim balık çupradır. Sen kefal mi seviyordun?
Levrek levrek.
Ay pardon levrek. Ben karıştırıyorum ya pardon. Hep ikisini.
Ke- sazan tutayım sana diyor. Sazan tatlı su balığı olur bir kere.
<laughs>
<laughs> Van Gölü'ne git orada tut.
Nasıl anlama, anlamadığım ortada yani işte görüyorsun.
Anlamadın oradan belli oluyor.
Ha yani <laughs> sen hesap et gerisini. Ya işte yok bana zaten herhalde hem şanssızım ondan mı gelmiyor ama hem de bilmiyorum, anlamıyorum, işten anlamıyorum. O yüzden benim bak e, yem takıyorum, yem takıyorum, yem takıyorum, yiyip yiyip kaçıyorlar yani bir türlü.
Hmm.
<laughs> Bir de bak babamın ince misi nasıl ince bir de.
Bizim aldıklarımız mı onlar? Değil.
Sizin aldığınız da böyle.
Değilmiş ama. Güloş.
Yes canım.
Akşam oldu yine, akşamı yaptık.
Yanıyorum çok ya. Bugün çok fena yandık.
Çok sen bana bak bak. Bak <laughs> bayağı yandım yani.
Ben çok fena yandım.
Bayağı bir yandık. O balıkları da tutamadığıma yanıyorum. Yani iki saat orada bekledim, hiçbir balık da gelmedi yani. Bu arada bu geldiğimiz koyda karetta karettalar gördük.
Her, her zaman balık tutulur mu? Bak
İşte balığın kralı burada değil mi?
Balinayım ben, balina.
Balina. <laughs> Balinayı mı tuttuk, ne yaptık artık?
Aa, gelin.
Yunus, Yunus'un falan de bari yani.
Karettayı görmek istiyorsanız buradan.
Aha.
Çabuk çabuk.
Çek çek.
Aa çabuk. Çek kamerayı çek.
Aha aha aha.
Kocaman.
Kocaman ama ya. Sürekli tamam. Uf.
Bence Ay hayır sakın.
Saldırırsa zıpkın var ya, dürterim böyle.
Zaten soyu tükeniyor.
<laughs>
Dürterim ya, vururum demedim ya.
Son karettayı da sen vurma Hakan abi ya.
Son karetta vurucu.
Gözünü seveyim. <laughs>
Çektin mi karettayı?
Çektim vallahi, yakaladım.
Gördün mü? Ben ilk defa bu kadar yakaladım ve kocaman.
Biraz kocaman aynen.
Bu kadar vardı. Bu çocukla tatilde bir daha düşünelim seneye için.
<laughs>
Biz alışmışız İngiltere iki kişi. Kimse yok yanımızda.
Asil. Ha.
Küçük teyzesin şu an, evet.
Evet, tam küçük bir teyzeyim.
Şimdi on gün geldik biliyorsunuz Türkiye'ye ama üç günü burada geçiyor. Keşke böyle on günün onu da böyle burada geçse böyle. Tabii daha böyle kalabalık da olabilir.
Oha, bu ne ya?
Eşek arısı sakın.
Ay.
Ay. İşte böyle çam ormanlarına yakın olunca da eşek arıları geliyor ama burada bu sene çok az varmış nedense. Yani kaptan öyle dedi. Bu sene bayağı az var dedi. Bir de Marmaris tarafında çok arı oluyormuş genelde. Bu Bodrum e, koylarında çok olmuyormuş arı. O yüzden ondan da şanslıyız yani. Valla bu sene şansımız yaver gidiyor. Sadece korona bu bir şey oldu yani bu sene.
Aslında koronada böyle bir tatil yapmamıza vesile oldu. Çünkü sosyalleşmeden bir tatil yapmamız gerekiyordu.
Evet. Aynen.
Ailecek böyle otele falan gidilmez yoksa şu an.
Yani otel konforunda acayip güzel. Hatta bence otelden daha güzel şu an kaldığımız yer.
Evet, bütün çalışanlar.
Tekneden de bahsedeyim arkadaşlar.
Zaten şey açıklamalara koyarız onların linkini de.
Aynen aynen koyarız zaten. Baya güzel.
Kaptanımız falan çok iyi.
Kaptanımız bir tane yani. İyi bir amca, böyle her yeri anlatıyor bize, şey yapıyor. Gittiğimiz her yerden bahsediyor zaten böyle. Ee, çalışanlar zaten süper. Hani her dakika böyle geliyorlar, bir şey ister misiniz, bir şey ister misiniz? Mykonos, Girit, Girit biraz uzak. Girit biraz uzak ve ters kalır ama şeye gidebiliriz.
Rodos, Kos.
Rodos, Kos'a gidebiliriz mesela, aynen.
Yok.
Yani böyle hani Yunan adalarına uğraya uğraya falan da bir şey yapabiliriz diye düşünüyoruz mesela. Seneki vlog çok daha eğlenceli olabilir. Bu şimdi üç gün bir deneme turu gibi bir şey oluyor. Ama biz bunda bile bayağı zevk aldık daha ikinci günden. Ama ben bugün bayağı bir yandığım için erken uyuyacağım ve yatacakmışım gibi geliyor. Çok yoruldum. Çok yandım. Gördüğünüz gibi dünkü renklerle karşılaştırın beni. Bakın <laughs> ne kadar yandığımı tahmin edebiliyorsunuzdur, yani görebiliyorsunuzdur muhtemelen. Geçecek Raki, geçecek Raki diyorum yani kendi kendime. Bu arada arkadaşlar böyle hobi gibi başladık ama güzel bir yola doğru gittik aslında. Yeni yeni böyle teklifler de almaya başladık. Yavaş yavaş artık YouTube dünyasına katılıyoruz. Umarım siz de bize katılırsınız ve abone olursunuz. Birlikte büyüyelim istiyoruz. İngiltere'de de vloglarımız zaten devam edecek biliyorsunuz. Ankara Anlaşması ile ilgili olsun, vizelerle ilgili olsun, her türlü biliyorsunuz İngiltere hakkında her şeyde başladık ama böyle tatili de çekiyoruz size. Türkiye'ye geleceğiz. Hatta pandemi olmasaydı benim birçok e, planım vardı. İşte yine böyle mesela kendi işimle ilgili, müzikle ilgili fuarlar vardı. Almanya'da, Hollanda'da katılacağım fuarlar vardı. Onları size gösterecektim ama e, pandemiden dolayı bunlar biraz Ötelendi, seneye kaldı. Umarım öyle videolar çekeceğim size böyle seneye. Umarım bu pandemi biter bitmez aslında. Böyle bu fuarlara gideceğiz sizle beraber. Müzik, resim, sanat, böyle bunların hepsiyle ilgili güzel böyle başka ülkelerde de böyle videolar çekmeye devam edeceğiz. Biz bu işi sevdik. Yani imkanımız da var, zamanımız da var. Böyle videolara devam etmek istiyoruz. Haftada bir ya da iki tane zaten kesinlikle video koyuyoruz kanala. Siz de kaçırmayın bu videoları diye.
Ahtapot salatamız.
Bu acı dediğim bu mu?
Salatası.
Atom.
Kızartma, börülcemiz, biramız, rakımız ve Çağlar.
<laughs>
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Elinize sağlık. Vallahi yine muhteşem mezeler. Bugün deniz mahsulleri akşamı. Deniz mahsulleri yiyeceğiz.
Resmimiz de geldi.
Müthiş gözüküyor gerçekten. Aşçımız da ödüllü bu arada.
Evet. Bodrum Cup'ta en iyi aşçı ödülü almış.
Vay be.
Belli zaten,
Ayakta alkışlıyoruz zaten, belli yani.
Evet. Gömüyor muyuz?
Ben gömmeye başladım bile.
Ben de artık başlayabilir miyim?
Ben başladım bile yani.
Başlıyorum.
Ben kendime böyle bir tabak yaptım. Acayip gözüküyor. Hadi bakalım, sen biracı mısın ya?
Ya dün gece rakı beni bozdu ya.
Bozdu mu biraz? Evet. Ha, tamam.
Tekne sallanıyor ya, çok midem bulandı.
Ay tamam hadi. Ilık su. Doldur be meyhaneci. <laughs> Oh yarasın. Hakan abi, favorin hangisi söyle bana.
Ahtapot on numaraydı.
Ahtapot değil mi?
Ondan sonra şakşuka mı, Köpeğoğlu mu?
Başka?
Ee, Şakşuka.
Şakşuka galiba.
Hepsi çok güzel. yani.
Hepsi çok güzel ama senin favorilerin bu ikisi galiba. Benim de aynı, biliyor musun? Bir de kalamar var şimdi.
Bir de tadına bakmak
Hadi bakalım.
Sen zaten her zaman
<laughs> Rakı, rakı her zamanki rakı. Tam içtik. Hoppa.
En güzel rakıyı Yunanlılar içer.
Nasıl?
Dört tane Yunanlı bir gelir akşam saat yedide masaya bir otururlar. Bir yetmişlik veya bir yüzlük rakı koyarlar. Konuş mezeleri de alırlar. Konuşa konuşa konuşup on ikide bitirirler o rakıyı.
Yavaş yavaş değil mi?
Evet.
Evet.
Tabii canım. Zaten öyle içiyoruz.
Öyle ya.
Biz de öyle içtik.
Biz de öyle içiyoruz bugün.
Yani en iyi rakı Yunanlılar
Yok canım.
Yok canım.
içerler.
Kaç oldu saat?
Dedem, Babam da aynı şeyse. Benim babam da öyle. Oturup bir büyük rakı içerdi.
Ama yavaş
Bizim rakı bitti.
Üç tane köfte.
E Güloş, bu videoyu kapat artık, bu gecelik videoyu.
Tamam.
Kapat hadi.
Yarın görüşürüz.
Bu kadar mı? Böyle mi kapatıyorsun?
Aa, bu kadarcık mı?
Hep böyle.
Hiç.
Yarın, Nasıl yarın görüşürüz ya?
Siz kapatın ya.
Hadi bu videoyu da siz kapatın.
Bir şarkı, Bir şarkı söyleyerek kapatalım.
Ağlanır mıydım çocuklar gibi
Tanju Okan.
Ah bu şarkıların
Ah bu şarkıların
Gözü
gözü
gözü kör
kör
kör olsun.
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 Allah Allah.
Çok.
Videoyu kapatıyordun
Yarın
Ha.
şarkı.
görüşürüz. Daha yarın var. Çok güzel bir gün daha var bizi bekleyen.
Aynen.
Hoşçakalın.
Biz daha neler yapacağız aslında.
Bizimle kalın.
Size kapatıyormuş gibi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir güzel videonun daha sonuna geldik.
Ama size güle güle biz daha neler
Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.